Klan oluşturmak istiyorum. Eğer siz de kendinize güveniyorsanız ya da katıl üyesiyim ben ulan diyorsanız Discord'a gelip. Bu arada ben konuşurken iki üç kişi falan öldürüyorum öyle yani. Benim için klasik şeyler. Bu arada rank modu yani. Kesinlikle öyle normal oyun falan da değil. Lan Q'yu basacağım. Q'yu basamasaydım ölecektim. Bakın Q'yu bastım. Abi canım fulleniyor. Canım ne kadar azken fullendiğini görüyor musunuz gençler? Oraya bir ulti sallayayım hatta gelmeden. Selam, ben geliyorum, hani haberiniz olsun diye. Selamun aleyküm. Nasıl gidiyor gençler? <laughs> Ulan ne yapıyorsun kanka? Hayırdır yani, canımı indirebileceğini mi düşündün?
Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben adebayer. Gençler bugün sizlerle birlikte mükemmel bir şey anlatacağım. Yani nasıl bir cümle oldu ben de anlamadım ama şu anda Zeraora'nın bu şekilde jungle'a girmesi falan normal. Çünkü kimsenin e, Venusaur'un bu jungle gücünden haberi yok. Beni trollüyorum falan sanıyor da olabilirler ama gençler bu video mükemmel bir video olacak. Çünkü yani daha video başlamadan size garantisini veriyorum. Kimse şu anda Venusaur'un gücünü bilmiyor. Bu iyiliği size anneniz babanız <laughs> yapmaz. Çünkü bu taktikle eğer nerf yemezse bir iki günde master olursunuz. Hiç şaka yapmıyorum. Gerçekten mükemmel bir taktik. Aha burada da Venusaur var. Gel bakayım kanka. Nasıl oynanıyormuş Venusaur bir göstereyim sana. Hop. Lan Q'yu niye atmadı ya? Sürüklerim halbuki, neyse. Şunu basıp gideceğim hemen bu lane'den. Rakip de gelmek üzeredir. Hadi abi. Çok iyi. Gençler Venusaur Jungle'da neden bu kadar güçlü? Buna gelecek olursak bırakın lan beni. <laughs> Çığlığımla rakibi dajlamam peki. Gençler Venusaur Jungle'da ikinci yeteneği gençler, normalde hep şey seçiyorduk. Bu lazerin devamını seçiyorduk. Şu anda adını unuttum ama ikinci yeteneği değiştiriyoruz. Onun yerine size hareket hızı sağlayan bir tane yetenek var. Gerçekten adını unuttum şu anda, birazdan göstereceğim. Bu itemler ve o birleştiğinde bildiğin gezici bir tane ormancıya çeviriyor Venusaur'u ve gerçekten çok güçlü oluyor abi. Hem canı çok hem sürekli can çekiyor Q'suyla. Yani mükemmel bir taktik. Kimsenin haberi yok. Şu an ben bir beş seviye olayım. Hatta iki yeteneğimi de geliştireyim. Yani neler olacak hiç tahmin bile edemezsiniz. Bak Giga Drain'i aldım. Zaten Giga Drain'i almazsanız... Oo pardon pardon pardon. Dodge'ladım ama. O yeteneğini dodge'ladıysam savaşmaya hazırım demektir. Ve kafana çimenleri şlap diye yapıştırdım kanka, kusura bakma. Geliyorum aşağı, geldim geldim geldim. Bir tanesi öldü zaten. Neyse biz de skor atarız sana. Bir tane de göz korkutmak için. Ya neden ben, Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Neden ben? O kadar kişiyiz. Neyse. Gençler Giga Drain'i açmazsanız zaten bu komboyu, şampiyonu çöpe atın. Bak seçtiğim itemleri seçiyorsun. Giga Drain veya yetenekleri de seçiyorsun. Abi direkt master'sın. Maç kaybetmezsin. Sana öyle söyleyeyim. Bir de bu şampiyonda önemli olan sürekli Q ile can çekmek. Canınız hızlı gidiyor. Canınız hani çok yüksek olmasa da sürekli Q ile can çekebiliyorsunuz. Bunu da şöyle yapmanız lazım. Q ile direkt canınız fullken rakibe combo yapmayın. Birazcık Q ikinci yetenekle vurun. Ne bileyim canınızı azaltın, düz vuruş falan yapın. İşte Petal Dance, bundan bahsediyordum. Şimdi olay daha yeni başlıyor. Artık gezici, suikastçı bir karaktere dönüştüm. Yani Venusaur'un böyle bir şey Ee, bu cümle içinde kullanacağımı Venusaur'u hiç tahmin etmezdim ama gerçekten çok bozuk gençler. İzleyin şimdi ya. Sadece izleyin. Q ile sürekli can çekiyorum. Ölümsüz, yüksek hasarlı bir şampiyon haline geliyorum. Ama bizim takım fitlemeyi tercih etti. O da onların tercihi tabii, kendileri bilir. Dediğim gibi Q'yu basmak için biraz canınız az-, azalmasını bekleyin de full canlı Q'yu harcamayın ya. Hop, Petal Dance'ı bastım. Karşıdaki de hani şey Lucario öyle boş <laughs> şampiyon değil, o yüzden ya bir başka bir şampiyon olsa şimdiye çoktan ezmiştik de kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Bildiğimiz Lucario işte zaten bir önceki videoda Lucario videosu izlemek isteyebilirsiniz. Ben gezmeye devam ediyorum. Gençler önemli olan kasılmanız. Oyun sonunda ölümsüz olmak istiyorsanız, bir v dokuz atmak istiyorsanız solo queue'da deli gibi kasılacaksınız bu taktikle. Lane'de boş yere burada sağ sol yapmaya gerek yok yani. Bas ikinci yeteneği, gir jungle'a kanka. Bir alta çık, bir üste çık. Zaten Zerora bile lane'de duruyor yani. Adam Zerora almış ama hak etmiyor. Şuna baksana. Q ile bir can çekeceksiniz gençler oyun sonunda. Canınız yüzde elli ise yüzde yetmişe falan gelecek en az. Bastım ikinci yeteneği, geliyorum. Oraya bir ulti sallayayım hatta gelmeden. Selam, ben geliyorum hani haberiniz olsun diye. Selamun aleyküm. Nasıl gidiyor gençler? <laughs> Ulan canım zaten fulldü. Bir de can çektim. Ya böyle bir güç yok gençler ya. Ultisi yokken bile bu kadar güçlü bu arada. Hadi şimdi ultiyi attım iki, iki kişiler diye de. Rakip gelmeden şu skoru bassaydım keşke ya. Kasılacağım diye burada boş yaptım. Şunu hemen basayım. Gördüğünüz gibi gençler şimdiden başladı. Bakın karşı jungle'a da girebilirsiniz W açıp ki temizlemişler gibi duruyor. Bayağı temizlenmiş harbiden. Şunu da alayım. Karşı jungle'da dönmeye çalışın. Bu zaten jungle oyun oynamanın en büyük kuralıdır. Karşı jungle'ı dönmeniz lazım. Rakibi oyundan düşürmek için. Pikachu ne yapıyorsun kanka? Hayırdır yani, canımı indirebileceğini mi düşündün? <laughs> Kanka çok bozuk. Şu anda resmen hile gibi bir şey ve kimsenin haberi yok. Yani bu videoyu sizlere ulaştırmam. Yani çoğu kişi bilmiyor bunu Türkiye'de. Gerçekten bir like hak ettiğimi düşünüyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu arada e, bir tane klan kurduk. Katıl üyelerine özel video çekemediğim için yoğunluktan. Katıl üyelerini Discord'dan bana ulaştıklarında direkt klana alıyorum. Onun dışında sadece Master e, rütbesindeki arkadaşları klana alacağım. Güzel, seviyeli bir klan oluşturmak istiyorum. Eğer siz de kendinize güveniyorsunuz ya da katıl üyesiyim ben ulan diyorsanız Discord'a gelip. Bu arada ben konuşurken iki üç kişi falan öldürüyorum öyle yani. Benim için klasik şeyler. Bu arada rank modu yani. Kesinlikle öyle normal oyun falan da değil. Lan Q'yu basacağım. Q'yu basamasaydım ölecektim. Bakın Q'yu bir bastım. Abi canım fulleniyor. Canım ne kadar azken fullendiğini görüyor musunuz gençler? Hile gibi bir şey şu anda. Kimsenin haberi yok. Yani resmen ya bu videoyu size çekmek yerine bu bug'ı kullanıp, bu buff'ı kullanıp Q buff yedi biliyorsunuz. O yüzden böyle oldu.
Bunu kullanıp Master'a da çıkabilirdim. Sıfıra karşı yendik abi, böyle bir şey yok. Bunu kullanıyorsunuz ve bana teşekkür etmek için videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Açıklamadan Discord'uma gelebilirsiniz. Bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.